Kıymetli izleyenler, herkese merhaba. Yayınıma hoş geldiniz. Bir paylaşımla daha sizlerle birlikteyiz. Ekim ayı galiba dokuz Ekim günlerden. Ee, kıymetli izleyenler, e, bugün sizlere Nadas'tan bahsetmek istiyorum kısaca. Ee, tabii ki Nadas nedir? Ee, öneminden bahsetmek e, istiyorum. E, Nadas kıymetli izleyenler toprağı bir yıl dinlendirip e, ondan sonra ekim yapmaktır. Yani bir yıl dinlendirip bir yıl ekmek. Tabii ki Nadas yaptığımız zaman ne yapmış oluyoruz? Toprağımızı dinlendirmiş oluyoruz. Toprak bu ara organik madde bakımından zenginleşiyor. Tabii ki bir, bir sonraki yıla e, verimli bir şekilde hazır hale geliyor toprağımız ve biz de bu dinlenmiş nadas sonrası toprağı mahsulümüze ektiğimiz zaman e, iyi ürün elde etmiş oluyoruz. Tabii ki nadas genelde susuz tarımın yapıldığı yerlerde yapılıyor kıymetli izleyenler. Daha çok İç Anadolu'da e, yapılan bir e, yöntem. Tabii sulu tarım yapılan yerlerde çok nadas uygulaması yapılmıyor. Hatta yılda birkaç ürün almaya çalışıyoruz maalesef. Bu şekilde de tabii ki e, toprağımız yorulmuş oluyor. E, gübre, fazla gübre veriyoruz fazla verim almak için de. Toprağımız çoraklaşıyor, verimleş, verimsizleşiyor. Organik madde bakımından da fakirleşiyor. Ama nadas yaptığımız zaman e, bu problemin önüne geçiyoruz. Yani gübre maliyetimiz azalıyor. İlaç maliyetimiz azalıyor. Bitkilerimiz tabii ki çabuk hasta olmuyor. Kıymetli izleyenler, şöyle buralarda domateslerimiz vardı. Tabii ben onları söktüm. Arpa ektim. E, arpa ekmemdeki sebep tabii ki nadas imkanı yoksa dönüşümlü ürün ekmek lazım. Yani ben e, nadas çok yapmıyorum. Yani toprağı burada bir yıl dinlendirip ondan sonra ekim uygulamasını yapmıyorum. Dönüşümlü ürün ekiyorum. Buradaki domateslerimi de söktüm kıymetli izleyenler. Yerine arpa ektim. Tabii arpalar hem tavuklarımıza yeşil yem olacak. Artık bırakacağım tavuklarımı da buraya.
E, hem tavuklara yeşil yem elde etmiş olacağız hem de toprağımızı organik madde bakımından e, zenginleştirmiş olacağız. Artı baharda da buraya sebze dikeceğim. Biber dikmeyi düşünüyorum kıymetli izleyenler. Yani önümüzdeki yıla da toprağımızı hazırlamak, hazırlamış olacağız. Toprağımızı dinlendirme imkanımız yoksa dönüşümlü ürün ekebiliriz. Şöyle arpalarımı görüyorsunuz. Ben kıymetli izleyenler, burada patlıcanlarımız var. Şöyle diplerine de arpa ektim. Yani toprak tabi nemli kalıyor. Havadaki azotu alıyor, toprağa bırakıyor bitkiler. Bitkilerin bir görevi de bu. Tabi faydalı böcekler çoğalıyor toprakta kıymetli izleyenler. Mesela ben buraya geçen sene e, domates ekmiştim. Bu sene biber ektim. Biberlerimizden de çok güzel verim aldık. E, şöyle gördüğünüz gibi seneye buraya patlıcan, domates ya da bamya düşünüyorum. Yani biber ekmeyeceğim. Farklı bir ürün ekeceğim. Yani burada da bamya var kıymetli izleyenler. Şöyle göstereyim. Buraya da farklı ürün ekmeyi düşünüyorum. Eskiden biz tarla bitkileri ekerken, yani buğday, pamuk işiyle uğraşırken e, dönüşümlü ekerdik orada da. Yani mesela buğday yerine pamuk ektiğimiz zaman çok verimli olurdu. Mısır ektiğimiz zaman çok verimli olurdu. Mesela aynı yere buğday ektiğimiz zaman tekrardan verim düşerdi. Aynı yere pamuk ektiğimiz zaman da verim düşerdi. Mesela pamuk yerine pamuk ektiğimiz zaman mantar hastalığı dediğimiz hastalık olurdu. Yani pamuğumuz bölüm bölüm kururdu ama buğday ektiğimiz zaman e, bu problem ortadan kalkardı. Tabii ki hasta aynı yere aynı ürünü ektiğimiz zaman her sene hem verim düşüklüğü olduğu gibi hem de bitkilerimiz, ürünlerimiz çabuk hasta olur. İlaçlama gereği duyarız. Fazla gübre atma ihtiyacı duyarız. Ama farklı ürün yaptığımız zaman bu şekilde e, gübre ihtiyacımız da ilaçlama ihtiyacımız da azalacak. Ben e, nadas yapmasam da dönüşümlü ürün e, ekme işlemini yapıyorum. İlaç ve gübre demek sağlıksız ürün demek kıymetli izleyenler. E, tabii ki hiç kimse sağlıksız e, elde edilen ürün yemek istemez. Yani ben de Çok yoğun tarım ilacı kullanılmış e, ürünleri şahsen almak istemiyorum. Onun için de bahçemde çok uygulamıyorum. Tabii bizim büyük bir bahçemiz yok ama genelde tabii hobi amaçlı, yani biz e, kendimize yetecek kadar böyle sebze e, dikiyoruz. Yine meyvelerimiz de o oranda. Nadas önemli, dönüşümlü ürün ekmek önemli. Hem e, yüksek verim, kaliteli verim açısından hem de gübre ve ilaç maliyetini düşürme açısından önemli. Size de tavsiye ederim. E, tavuklarınız varsa benim gibi böyle arpa ekebilirsiniz, yonca, fiğ gibi e, tavukların yiyebileceği ürün ekebilirsiniz. Hem e, bedava yem elde etmiş olursunuz tavuklarınıza, hem de e, kıymetli izleyenler toprağımızı e, organik madde bakımından zenginleştirmiş oluruz. Biliyorsunuz toprağımız organik madde bakımından fakir olduğu için biz gübre kullanıyoruz. Aslında toprağımız organik madde bakımından zengin olsa gübrede kullanmayız. Doğrudan ürünlerimizi ne yapabiliriz? Ekebiliriz. Evet, bu paylaşımı da burada noktalıyoruz. Sizlerin de farklı bir uygulamaları varsa e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hem biz istifade ederiz hem de bu videomuzu izleyen e, izleyicilerimiz istifade eder. E, bugünlük de bu kadar. E, hoşça kalın.